Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Öğretici serisinde yine sizlerle birlikteyiz. Bu sefer Jax'i öğretiyorum. Jax'i öğreteceğiz arkadaşlar. Top lane şampiyonların hepsine hakim demiştim. Sıra Jax'teyiz. Jax'im karşımda Irelia var. Normalde Irelia öğretecektim. Yani Irelia Renekton çekmeyi düşünüyordum. Ama Irelia'yı karşı alınca ben de Jax çekeyim dedim. Hemen arkadaşlar Jax'te girdiğimde ekranda yenilmez giriyoruz tabii ki de. İkinciden Potion ve Peksimet girmeyi unutmuyoruz. Çünkü musibet iksiri başlıyoruz. Hemen Irelia'ya karşı güçlü bir pikiz zaten. Elo şu an Elo Plat 3 arkadaşlar. Plat 3 liginde çekiyorum. Şu an gördüğünüz üzere zaten hesap Plat 3. Bakabilirsiniz isterseniz. Nick'i burada yazıyor zaten. Hemen arkadaşlar şimdi şampiyonun özelliklerinden geldim. E skillimiz arkadaşlar. E skillimizi açtığınızda bir sopa çevirir Jax. Sopasını çevirir. Aslında bu lambadır. Tabi skinden skin'e değişir. O lambada arkadaşlar insanlar size, yani karakterler size düz vuruş vurduğu zaman düz vuruşları etkilemez. Düz vuruşları etkilemiyor düz vuruş vurdukları zaman insanlar ve E'yi patlattığınız zaman stun atıyorsunuz. Q'nuz adamı zıplar, W'nuz da elinizdekini güçlendirerek ekstra bir atak vurur ve animasyon iptali yapabilirsiniz W'nuz sayesinde. Bir tanklamak isteyeceğim. Hemen E ile bakın damage yemiyoruz ya normal vuruşlardan. Bakın normal vuruyoruz damage bak sıyrılıyor. Gördüğünüz üzerinde sıyrıldı yazıyor, hemen yardım ettik. Son bir tane daha vurup gideceğim lane'e. Gidelim hemen. Arkadaşlar ilk top lane'de ilk W fullüyorsunuz. Mahvolmuş alacağız. Mahvolmuş şu an çok güçlü. Top lane'lerin olmazsa olmaz itemlarından bir tanesi Irelia vs Jax'teyiz şimdi arkadaşlar. Bu arada Irelia'da dikkat etmemiz gereken karşısında oynarken 5 yük olmamasıdır. 5 yükse girmeyeceksiniz. 3 yük bir güzel takas attı bu arada. Hemen bakın vurduk. Musibeti bastık, geri çık. Geri çık. Şu an kaç yük? 3. 4 oldu mu? Oldu. Geri çıkın arkadaşlar. 5 yükken girmeyeceksiniz. Irelia 5 yükken oyunun en güçlü çarı. Bekleyin. Yük kasmaya devam edecek. Sıkıntı yok. Dayanacağız. Sıkıntı yok. Bir level'ı bizden güçlü olabilir yani. Bizden güçlü değil aslında. Döveriz ama riske gerek yok. Zaten Jax her türlü late'de dövmeye başarıyor karşı jungle'da Wukong. Normalde 5 yük yaptırmazsanız girebilirsiniz takasa tabii ki de. Hemen şöyle. Minyonları biraz daha yolladım. Bunu kaçıracağım. Şunu almak için şöyle yapayım. Q açtım ikinci üzerine atlayabileyim diye. Şimdi 5 yükü kaybedecek ve dövebiliriz. Hemen burada bakalım 12 farma 7 CS. Şimdi işte oynamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen üzerine atladık gördüğünüz üzere. E'yi patlattım. E'sini dodge'lamam lazım ama kaçtı direkt zaten. Bakın 5 yük yapmadan giremez bize. W'sunu da kullandı. Kaç yük şu an 3. Taliyah geleceğim diyor. Baitleyebiliriz arkadaşlar. 5 yük zaten. Bakın E'yi dodge'larsa girin. Hiçbir şey yapamıyorum. Müsibeti basmayı unutmayın.
Hemen flash'e hemen ilk kanı aldık. Taliyah asist bile alamadı zaten. Gördüğünüz oyun tarzı. Hani E'yi açıp bekleyeceksiniz sadece. Direkt dövüyorsunuz zaten İrelia'yı. Gördüğünüzde müsibeti basmayı unutmayın. Müsibet basmak fight'ta çok önemli. Adama damage iletiyorsunuz. Ve adama ilettiğiniz damage yanında aynı zamanda canınızı yeniliyorsunuz. Support arkadaşlar. Bakın buradan girdi. Sıkıntı yok. Yediniz. Müsibet bastık. Fight'ı atıyoruz. Devam ediyoruz. Hemen bakın Q skill'imizi harcamadık. Geri çıktık. Adam zaten TP'sini harcadı büyük ihtimal. Wukong bu site'de olabilir. O yüzden base atıyorum. Giremez buraya. Burayı hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. Sıyırıyoruz. Kendi kulemizin altında donduruyoruz. Neden? Çünkü karşı jungle'dan gank yemene gerek var. Adamın zaten gelmesi gerekecek. Gelirse de keseceğiz. Güçlüyüz şu an. Hemen şöyle vuruyoruz. Hemen bakın arkadaşlar. Hemen geldi yan. Vurduk kafaya. Sıkıntı yok. Oynamaya çalışsın. Oynamaya çalışsın. Önemli değil. Hemen bakın Irelia mobil ama çıktık. En zor matchup'lardan biridir Irelia için bu arada. Çok zor. Mecbur gelecek farm almak istiyorsa, yoksa alamaz. Farmda birazdan farkı kapatacağız. Şu an önde ama hemen koşuyoruz. QW atacağım. Hemen bakın. Bir tane daha normal vurup animasyon iptal yapabilirdim de burayı kötü oynadım. Bunu almak isteyecektir. Tamam. Bunu almaya geldiğinde arkadaşlar dövmeye gidiyoruz. Hemen. Son saniyeye kadar bekledik. Buraya Talon da gelebilir. Talon da yürüyor zaten. Büyük ihtimal keseceğiz zaten. Hemen müsibeti basalım her ihtimale karşı. Irelia'nın ölüşünü göreceğiz. Bye bye dedik Irelia. Gördüğünüz gibi arkadaşlar korkmayın. Sadece temkinli oynayın. Adamı farmlamak sizin işiniz zaten. Hemen farm almaya devam edelim. 6 level arkadaşlar. Ultimiz Jax'i Jax yapan skill'dir arkadaşlar. Her 3 normal vuruşunda bir patlatırsınız böyle pasifinizi ve pasifiniz ekstra damage vurur. Ve en önemlisi şey de kimse bilmese de aktifi çok güçlüdür. İlk level'da bile arkadaşlar 40 zırh 30 büyü direnci veriyor şu an. Yani Wukong geldiği zaman 2v1 atabileceksiniz. Şimdi göstereceğim size bu ultinin önemini. Bana işaret atıyor. Kassadin gelmiş. Kassadin ne yapıyor? Kesemez. Mesela Kassadin'le fight atıyoruz. Daha ulti basmadım. Irelia'nın zaten girme şansı yok. Evet Kassadin bakın arkadaşlar hemen girdi. Irelia girse de öldüremeyeceklerdi. Hemen kestik. Ya, Wukong geldi bu sefer de. Daha hala ultim var. Basmadım. Güçlüyüm hala. Talon da yaklaştı bu arada buraya. Hemen donduracağım burada. Talon'a bekleyelim. Bakın Kassadin geldi arkadaşlar. Temkinli oynadık. Irelia gelse geri çıkacaktık. Irelia gelmedi. Direkt kestik. Bu lane'i çok güzel tuttuğumuzdan dolayı yani. Hemen girdik. Irelia bakın ultiyi de bastım. Kesemesin diye hemen biraz geri çıkıyoruz. Çünkü Irelia burada ulti atarsa fight'ı kazanabilir. Talon zaten bayağı vuruyor. Bakın ultimiz aktif, hemen geri çıktık. Burada öleceğiz ama Talon kesecektir. Hemen Talon'un kestiğini görüyoruz. Ya ben Talon geldi diye böyle girdim. Normalde böyle girmemeniz gerekiyor. Baitledim ama Talon'dan benim beklediğim damage çıkmadı. Sorun yok. R'si yokmuş Talon'un. Önemli değil. Mahvolmuşa gidiyoruz. Gittikçe güçleneceğiz arkadaşlar. Hemen şimdi lane'e koşuyoruz. Lane'e geldik ve mahvolmuş alt itemlarını aldık. Bu arada ikinci Q fullliyoruz arkadaşlar. Q skill'imiz hızlı gelsin diye ikinci Q fulllayacağız. Şimdi donduruyoruz burayı, biliyorsunuz. Neden dondurduğumuzu artık bizi izleyenler.
Adamın gelmesi gerektiği için. Tamam, üzerimizden agroyu alalım minyonların. Burada donduracağız işte. Adam farm alamıyor şu an. Farmdaki farkı bakın, kapatacağımızı söylemiştik. Nasıl kapayacağız diye sormuştunuz belki de içinizden. Böyle kapayacağız arkadaşlar. Direktman adamın gelmesini engelleyeceğiz ve bütün farmları biz alıyoruz. Adam hiçbir farm alamıyor. Gördüğünüz üzere şekildeki gibi. Taliyah geliyor atıyor ama gerek bile yok. Yani gelmese de olur. Ama bak burada tuttuğunuz için jungle'ınız gelmek istiyor arkadaşlar. Yoksa normalde kimse size durduk yere gelmek istemez bu kadar. Hemen dodge'ladık, stun da attık ve ölümü olacak bu Irelia'nın. Evet, Irelia ne yapıyor? Hemen öldü. Yani bakın lane'i geride tuttuk. Lane'i geride tuttuğumuz için direkt gank yedi. Yani lane'i nerede tuttuğunuz da çok önemli arkadaşlar. Gank almıyorum diye bazılarınız ağlıyordur büyük ihtimal. Buna dikkat etmeniz lazım. Lane'i de geride tutarsanız ormancınız, ben çağırmadım ormancıyı, kendi geldi. Talon'u ben çağırmadım, kendi geldi. Sürekli kendileri gelmek istiyor arkadaşlar. O yüzden görüyorsunuz lane'i nerede tuttuğunuz bu konuda çok önemli. Bu arada arkadaşlar istediğiniz hero'lar varsa yoruma yazın lütfen. Ben bunları da sizin görüşlerinizi çok önemsiyorum. İstediğiniz hero'lar, istediğiniz fikirler. Şu hero gelsin, şu rün gelsin, şunu yapamıyoruz, bunu nasıl yaparız, bununla ilgili video gelsin derseniz onları da çekmek isterim arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın hemen. Bunu da bitmemiş. Hemen kafaya vurduk bakın. Hemen bakın ultiyi de bastık. Hemen o flash attık ama şeyi patlamadı, sıkıntı yok. Bakın hiçbir şey yapmanıza gerek yok. O flash attı, yakalayabilir miyiz? Hayır, sıkıntı değil. Kesebilirdik bu arada. E'yi patlatamadım. Kötü oynadım. Ama yani takası farkını gördünüz mü hani? Adam her şeyini attı. Bu arada Talon kesecek galiba. Oo, Talon. Talon'un ne yapmaya çalıştığını anlamadım ben. Neyse, çok sorun değil ama hemen arkadaşlar lane'i pushlayacağız. Hemen pushladık. Base'imizi atalım. Mahvolmuşumuz bitti. Ninja tabi alacağız bu oyun. Kassadin'i ben kendime rakip olarak görmüyorum. Late'de o çok güçlü ama Jax de bir o kadar güçlü. Şimdi göstereceğiz size. Yani Merkür şu an alabilecek bir durumda değil yani. Hemen şöyle yaptık. Şuraya TP atsak yakalayabilir miyiz adamı? Bakalım. Devam ederse, şu arka minyona giderse yakalarız. Şu arkaya gittiği zaman. Şimdi gidecek arkaya. Hemen TP attık. Yakalayabilir miyiz bakalım. Bu arada yakalayacağım galiba. Mahvolmuşu bastım arkadaşlar. Hemen devam edemedim. Ya devam etsem keserdim belki ama riskliydi. Gerek yok. Farmda öndeyiz gördüğünüz üzere. Kill'de öndeyiz. Adam bize bir şey vermiyor zaten çok. Hemen ooo, çok kötü misklik attık. Önemli değil. Anlatım derken bu maç biraz kötü oynadım arkadaşlar. Sorun değil yani. Görüyorsunuz lane'i nasıl domine ettiğimi. Jax'te ne yapmanız gerektiğini. Mahvolmuş daha bitmemiş bile. Ninja tabisi almış. Alması gerekeni almış bu arada. Ninja tabisi alması gerekiyor. Bakın musibet yine bastı. Unutmuyoruz. Bu musibet oyunun en önemli şeyi arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Fight'ta niye musibet sürekli hatırlatıyor? Gerçekten takasların en önemli itemidir. Musibetiniz varsa takaslarda basmıyorsanız musibet almayın arkadaşlar. Çünkü en önemli item odur. Talon geldi ama Hemen Talon. Hemen vurdu. Kesti bu sefer. Talon bu sefer kesmeye başardı. Irelia zaten kule altı oynuyor. Yetim gibi. Bakın arkadaşlar. Dive setuplıyorsunuz. Midiniz geliyor. Top'ınız geliyor. Bu kadar basit yani. Yapmanız gerekenler böyle. Top lane'de gank almak çok kolay. Karşı tarafa gank yedirtmek de çok kolay. Mesela adamın canını azalttınız. Kule altı duruyor. Minyonu burada stackleyeceksiniz. Biteceksiniz. SS diye bir şey yok oyunda bizim diyor. Ya sanki çok bir şey fark edecekti gibi. Yani öyle konuşanları istemiyorum. Hemen bakın Wukong bize girdi. Ultimiz var. Ultimizin olduğunu biliyoruz. Hemen Wukong'u da kestik. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar hemen üçlü kuvvet gidiyoruz. Üçlü kuvvetin ilk ağır kanını aldığımızı koşmak için. Üçlü kuvvet bitirdiğimiz zaman gerçekten durdurulamayacak bir güç olacağız. Göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar Irelia'ya sadece sağ tık tıklasak kesiyoruz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bu kadar önde bir Jax, Irelia artı Wukong artı Kassadin'i bile keser. O kadar güçlüyüz çünkü ultimizin gücünü gerçekten bilen bir Jax her türlü oyunu bitirir. Hemen kuleyi alıyoruz. Hemen dakika geçmeden son plate'i de alabilecek miyiz? Alacağız. Evet. Çok güzel abi. Ekstra parayı da aldık. Hemen. Bu arada ağır kan diye pırıltı da saldırı hızı da alabilirsiniz. Bu kişiye göre değişen bir şey. Üçlü kuvvet ilk neyini alacağınız. Irelia gelemiyor zaten. 2 level diff attık. Oo, burada pusmuş. Hemen şuradan Q W'yu da vuralım. Çok güzel bir damage bıraktık arkadaşlar. Çaresiz. Sadece çaresizce oynuyor. Hiçbir şey yapamaz. Zıpladım bile kesemez arkadaşlar. Ultim var. Baitledim biraz ama girmedi. Ultimiz varken kesmesi mümkün bile değil. Ben baitleyeceğim biraz. Minyonu uçup bize dalmayı deneyebilir ama onu bile denemiyor şu an. Hemen vurduk. Hemen arkadaşlar bakın mahvolmuş da bastım. Ultiyi bastım. Bakın gördünüz mü? Baitleyeceksiniz. Canınızı azaltın. Önemli değil. Adam canınızı azaltsın kesemez. Direkt tek yedi. Kassadin geldi. Hemen kuleyi alıp Kassadin'e döneceğiz. Hatta kuleyi almadan dönelim bir. Hemen flash attım arkadaşlar. Bakın W max dediğimiz için W'muz hemen geldi. Saniyede indirdik. Görüyor musunuz Kassadin'i? Önde bir Jax durdurulamıyor. Daha üçlü kuvvet bile almadık. O yüzden çok güçlü bir char. Yeni build de efsane yani. Yeni build derken mahvolmuş build ile. O yüzden size şiddetle önereceğim bir char. Hemen base atacağız şurada. Hemen girdik. Base'imizi atıyoruz arkadaşlar. Hemen burayı da ittiriyoruz. Aa, Irelia geldi. Hemen bir hatalı pozisyon aldı arkadaşlar. Skill'i dodge'ladık. Stun attık. Irelia'ya bay bay dedik. Görüyorsunuz. E skill'ini dodge'layıp direkt üstüne koşuyorsunuz. Belli bir dakika sonra. Artık hiçbir şey yapamaz bize. Bu build'i çok güzel Jax'in. Gerçekten önerebileceğim en güzel build'ini öneriyorum size. Hemen buradan inhibitor kulesini alıyoruz. Bu arada Ezreal yaklaştığı an direkt tek yer. Yaklaşma cesaret bile gösteremez. Ve yaklaştı inanılmaz bir şekilde. Hemen Q'um bir daha gelecek. Bakın çıkıyormuş gibi yapıyorum. Gelmedi ama normalde biraz akıllı oynadım. Kassadin geliyor. Ne yapacak? Beni kesemez. Bilerek kaçıyorum bu arada. Belki gelir diye. Şurada bekleyeceğim. Bir ile şuraya falan gelirlerse diye. Bekliyorum ama.
Hemen Q'm 3 saniye ama Kassadin'in de büyük ihtimal R'si aynı anda gelecek. Hemen kestik gördüğünüzde. Bitkinlik yedik. Sorun yok, bir şey yapamazlar. Dediğim gibi arkadaşlar. Adamların base'inde oynuyorum. Shaco ile Wukong geldi. R'miz var. R'mizi kullanmayı unutmuyoruz. Bakın R'mizi kullandığımız zaman hemen üstüne agresif oynuyoruz. Hemen o öldü. Şu olması lazım. Allah, talon patlattı, biraz kötü oldu ama. Sıkıntı yok. Gördünüz. Shaco bile öldüremedi bize. Talon ne yapıyor? Talon'un biraz kafayı yiyor arkadaşlar galiba. Boş bir flash attı ve öldü orada. Hemen biz inhibitörü alıp çıkalım. Hemen base atıyoruz. Şimdi arkadaşlar Sterak alıyoruz. Sterak tanklığımızı arttırsın diye. Zaten çok fazla damage'imiz var. Daha fazla damage almak gereksiz. Sonralarda damage de ekleyebilirsiniz. Fantasy için Guinsoo alabilirsiniz. Ya da başka itemlar. Hextech silah kılıç alabilirsiniz ama gerek yok. En ideal build'i Sterak, Randuin falan karşıya göre, yani koruyucu melek de alabilirsiniz. Genelde karşıya göre değişken miğfer de olabilir. Bunları bu şekilde yapmanız lazım. Adamın yazdığına bak. Beyler, iPhone'da telefon görüşmesi nasıl ses kaydına alınıyor bilen var mı program falan. Adam yani LoL'e girmiş bunu yazıyor. Zaten oyunda çok bir alakası yok. 1-5 oynuyor kardeşimiz. Hani bizim takımda ama adam keyfi oynuyor mesela. Böyle takım arkadaşlarınız varsa arkadaşlar, taşımak istiyorsanız Jax late'in en güçlü char'ıdır. Ve aynı zamanda early'de de çok zor bir char değildir. Bence early'de de güçsüz değil. O yüzden bence Jax oynamalısınız. Hemen üçlü kuvveti de olan bir char'lar zaten biliyorsunuz kuleyi nasıl biçtiğini. Hemen kuleyi biçiyoruz. Karşı ormanı dövüyoruz aynı zamanda. Top'ta bu arada şeyi de tercih edenler oluyor genelde. Aa, bu gerçeği değilmiş. Bu da dans ediyordu, şaka mı? Bize vuramıyor bile yani. Wukong'un vurduğu damage'e bakın, bir de bizim bakın. Bu gerçeğiydi bu arada. İllüzyon süresi daha gelmedi. Bekleme süresi fazla. Hemen arkadaşlar baitleyebiliriz. Sıkıntı yok. Ultimiz var. Ultimiz varken dediğimiz gibi arkadaşlar korkmayın çok. Hemen korkuttu bizi. Kaçalım buradan. Buradan Wukong gelecek. Arkada bekliyor kendisi. Gerçeği değil. Hemen şöyle yapalım. Gerçeği olmadığını biliyoruz çünkü. Hemen Wukong'a daldım. İllüzyon. Hemen öldürdük arkadaşlar. Burada Shaco var galiba. Hemen. Oo, güzel oynadı ama bakın ultimiz var. Burayı da oynayacağız. Hemen bekliyorum skill'lerim gelmesini. Hemen onu da kestim arkadaşlar. Normal vuruş yemiyorum şu an gördüğünüzde. Bakın onu da kestik. Gördünüz mü? E skill'imizi güzel kullandığımız zaman ne kadar güçlü bir char olduğunu görüyorsunuz Jax'in. Ve karşı takım bu hareketten sonra FF verdi. Daha build'i bile bitiremedim.
Yani arkadaşlar videoları diyorsunuz ki bana Gold Elo'da çekme, Silver'da çekme. Plat Elo'da bile çeksem dakika 20'de bitiyor arkadaşlar. Benim amacım sadece size bir şeyler öğretmek. Çünkü ben bu Elo'ya göre üst düzey bir oyuncuyum. Ve size bir şeyler öğretmeyi gerçekten çok seviyorum. Hani hangi Elo'da çeksem böyle bitiyor. Diamond'da da çekiyorum size, böyle bitiyor arkadaşlar. Yani ben daha fazla seyir zevki olan maçlar izletmek isterim ama siz de bunları yaparsanız bu arada bu kadar hızlı maçları winleyebilir ve bu kadar hızlı kazanabilirsiniz. Ya bence zor değil yaptığımız. Bakın hesap gördüğünüz üzere zaten Platin 2 oldu arkadaşlar. Yani hesap şu an Platin 2 oldu. Şimdi hemen hasar tablosuna geçelim. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da gördüğünüz üzere zaten Plat 2 oldu çar. Yani Diamond Elo'ya çok yakın bir Elo zaten. Plat 2. Sizin de yapmanız gerekenler Jax'te bunlar arkadaşlar. Bence çok kolay. Bu arada arkadaşlar 300 like atmayı unutmayın. 300 like bizim için önemli. Bu sefer başarabileceğimize inanıyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olup yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
And how careless we could be.